Arkadaşlar e, ara vermiştik bir dakikalığına. Ben çarptım. O yüzden biraz canım ağrıdı. Arkadaşlar şuna bakın.
Evet.
Hadi geçin.
Biraz o taraftan kafayı koy.
<laughs> Biraz geçsene şuraya kafanı koy. Geç kafanı koy.
Ben izci olacağım.
Tamam hadi ol.
İzliyor hadi.
Ömür hadi sen de ol. Gel sen de ol. Git bakayım. Ben çekiyorum.
Ya sen küçük olanı al, ben büyük olanı alıyorum.
Zaten merdiven var.
Biraz az çıkar Miraç kafanı.
Arkadaşlar ya.
Çok tatlı oldu.
Oturayım ben.
Hadi bakalım çıkalım.
Ne?
Çıkalım.
Yakın alsana, çok uzak olmadı mı?
Yo, yakın. Görünüyorlar. Hadi gelin.
Videoya like atın.
Post çeker misiniz şey yapsam?
Bir dakika.
Videoda mıydı?
Arkadaşlar şuna bakın.
Kaplumbağa onlar.
Arkadaşlar bakın kaplumbağacıklar.
Şunun gözü kırmızı.
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar.
Sinirli olur derler ya sıcakta yılanlar.
Baksana.
Baba bak, baba bak dışarıda da var.
Oo, bir sürü.
Evet, su kaplumbağası.
Aa arkadaşlar. Ay arkadaşlar sevesim geldi.
Aa, ne kadar çok var. Dolu.
Balıklar da var,
Evet, bayağı.
Balık da var arkadaşlar, balık da var.
balıklar da var.
Balıkları yiyorlar mı acaba?
Balık yedi bir tanesi az önce.
Hı.
Evet. Ne yapıyorlar acaba? Arkadaşlar bir şey fark ettim. Sanki şurada. Bakın.
Balık var gibi.
Hı hı. Balık herhalde onlar. O zaman arkadaşlar biz devam edelim. Hadi. Koş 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 koş. Run. Ay. Aa! Evet arkadaşlar bakın onlar kaplumbağa. Gördüm arkadaşlar, bir tanesi yürüyordu. Kaplumbağaydı o.
Bak şu kıyılarda da var üç tane.
Aynen kıyılarda da var. Devam. Arkadaşlar şuradan bakalım. Aa! Siyah mamaka. Bakalım mamakalara. Aa dur, ailemiz gitti. Şuraya bakacağız. Anne! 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 Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videoya.
Ve babam var.
Arkadaşlar.
Buraya gelmiştik gibi.
Kuş mu? Kuş. Herhalde bak kuş sesleri geliyor. Tabelası tersten. Bakalım ne yazıyor.
Okunmuyor demek ki.
Tersten.
Ve babam ver telefonu birazcık o çeksin.
Hı hı.
Durun. Ay arkadaşlar ben bilerek böyle yaptım. Şu ağaçları göstermek istiyorum. Ne ağacı acaba bunlar?
Ben birazcık.
Anne.
Arkadaşlar e, bak şurada bir tane ağaç ev varmış. Bakın şurada. Hemen. Arkadaşlar bambu.
Bir tane daha göstermiştim.
Gel gel.
Boş boş arazi.
Kırma ver kırma kırma.
Arkadaşlar şimdi nereye geldik?
Başak.
Hmm.
Bakın burada ne varmış?
Arkadaşlar bakın.
Başak.
Bakın arkadaşlar.
Çok güzel ama.
Arkadaşlar cennet gibi ya.
O minnoş şey seni nasıl parça parça ediyor.
Çok güzel yani. Burası.
Peki mi?
Vallahi. Buraya, bunları besliyor mudurlar?
Tabii ki.
Balık var baba.
Hani?
Kazan balığı var küçük.
Oğlum aç gezer mi hayvanlar?
Bak kurbağa bakın. Bakın kurbağa var.
Hani? Aa evet arkadaşlar şurada kurbağa var.
Yerde kurbağa.
İki tane var hem de.
Baba gördün mü? Gördün mü?
Arkadaşlar bakın kurt var.
Ömür taşın üzerine bak, bir sürü.
Bakın arkadaşlar. Taşın üstünde üç tane mi dört tane mi var.
Dur.
Dört tane.
Kurt var ya.
Kurtları çok severim. Çok asil hayvanlar. Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bakın kurt. Kurt bakın.
Bak tam şuranın üzerinde var Ömür, bak nasıl bakıyor.
Ben de gireceğim.
Sen bak.
Oo.
Arkadaşlar şurada da bir tane kral var. Baba şunları çek.
Dur ya.
Çok fazla kurt var.
Çekeceğim, niye çekmiyorsun?
Beni çek.
Bakın hadi babanızla.
Nasıl bakıyor?
Arkadaşlar bakın.
Poz veriyor size.
Öyle değil böyle. Bak.
Dönsene.
Arkadaşlar çok güzel.
Fotoğraf çek.
Çok güzel.
Sen yapamıyorsun. Bir eli böyle, bir eli de böyle.
Ee, şöyle çok güzel ya. Hadi arkadaşlar.
Rüzgar, Rüzgar.
Ağzını cama koyalım çünkü.
Rüzgar. Ya tamam rüzgar yapmasın Cemal hadi dön.
Oyun oynuyor bak.
Arkadaşlar ayı.
Arkadaşlar ayı var. Oo, ay.
Bak özellikle biz şey yapalım diye yapıyor.
Çekelim.
Dikkatimizi çekmek için. Baksana. Oyun oynuyor.
Biraz uzaklaşıyor.
Bak bilerek yapıyor.
Ayı.
Kedi. Öne geliyor geliyor arkaya böyle böyle.
Arkadaşlar bence o ayının psikolojisi bence o ayının psikolojisi bozuktu.
Vallahi ne güzel şey Bir geri gidiyor.
Bir ileri gidiyordu, bir geri gidiyordu. Bir ileri gidiyordu, bir geri gidiyordu. Bu ne? Bitkilere zarar vermemeliyiz.
Taşın altında geçsen boş.
Yes. Vermeliyiz. Ha, tamam. Aa, dur dur durdurma, bu ne? Bak bunun meyvesi var galiba.
Sakın ağzına koyma.
Koparma ama.
Bakın.
Hı hı.
Vallahi ne güzel oynuyordu hayvan kendine.
Baba bak. Baba tam da şurada var.
Düşmüş müdür Miraç?
Ne?
Düşmüş müdür? Arkadaşlar boz ayının yanına geldik.
Yerim seni.
Bu cam ses geçirmez bence.
Yok.
Ayıcık.
Annesi az önce kulağımı seviyordu.
Çok tatlı. Oy.
Onlar ne?
Bozayı.
Hmm.
Burada spor yerleri de var arkadaşlar.
Eğlence onlara.
Salıncak yok.
Eğlence.
Salıncak değilmiş. Eğlence.
Aa, ne güzel oturdu.
Bakın arkadaşlar.
Ne veriyor? Aa, bunlar yemek besliyor.
Seviyor, seviyor.
Allah kavga.
Kavga yapmıyorlar, oyun oynuyorlar.
Kavga yap.
Oyun oynuyorlar.
Benim şeyim bitti ya.
Bak annesi. Annesiyle kovalamaca oynuyorlar.
Fotoğraf mı çekeyim, video mu?
Annesi.
Video çekiyorum.
Annesi. Böyle dans etti bu bu. Hadi gelin. Bak bu beni çok seviyorum. Gelin buradan geçelim mi?
Gel bak bak bak. Gel gel. Bana bak bana.
Çantamda yüzüğü aldım.
Tiger. Tiger.
Şeyden gitti.
Bu ne?
Sırtlan bu.
Sırtlan bu, sırtlan sırtlan.
Sırtlan baba değil mi? Baba bu sırtlan değil mi?
Hı hı.
Görse koparıyor bu.
Koparır baba. Baba bu insanı mahveder.
Orada ne var?
Bak bakalım ne varmış.
Çakal. Çakalları görüyor musun? Anne bunlar çakal işte.
Arkadaşlar
Bunlar ne? Sırtlan mı?
sırtlan sırtlan.
Yok, sırtlan mı?
Çakal değil, çakal değil.
Henüz ağzı sürme, dikkat et oğlum.
Sırtlan çakal.
Arkadaşlar tavus kuşu var. Arkadaşlar
Ama niye bu serbest?
niye serbest?
Gitme yanına.
Arkadaşım.
Keşke kanatlarını açsa.
Kanatlarını açsana bir kanatlarını.
Baksana ne kadar güzel kanatları var.
Ay işleme gibi.
Ama çok iyi ya.
Güzelliğine baksana.
Arkadaşlar bunlar kanatlarını açınca çok güzel oluyorlar. Aynen. Arkadaşlar şuna bakın. Kuşlar.
Anne bir de çeksene.
Çakal. Çok tatlılar arkadaşlar.
Çekeceğim video video.
Bakın arkadaşlar bakın. Evet. Şey e, neydi onun adıysa? Neydi onun adıysa arkadaşlar bunlar kuş. Ha, acaba hangi türden arkadaşlar bakın. Yüzde yüz kuyrukları kırmızı. Belki gözüküyordur ama yüzde yüz kuyrukları kırmızı. Kırmızı çünkü kırmızı. Ee, aa, arkadaşlar.
Nasıl bağırıyor?
Bağırma kızım, bağırma.
Nasıl güzel.
Çok bağırıyor.
Arkadaşlar çok güzel ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Hah, çok güzel.
Arkadaşlar.
Hmm, çok güzel ya. Arkadaşlar abone ve like atmayı tekrardan unutmayın.
otuz bir sizde otuz bir altı bir.
Hmm. Arkadaşlar <laughs> o çocuk da video çekiyordu, onu fark ettim. Oo.
Hem arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz onları gönderin yani. Yapın. Buraya geçelim mi?
Arkadaşlar çok güzel ya, geçmek istemiyorum. Burayı geçmesek. Arkadaşlar burayı geçmesek mi? Ay. Ay ya of, çok tatlılar. Ay yuvalarına girip uyuyorlar mıydı? Arkadaşlar çok güzel. Uzandık. Bir saniye arkadaşlar, ben hemen bir dakikalığına videoyu durduracağım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kartal. Arkadaşlar kartal mı bu?
Kartala çok. Ben de kuş. Babacığım bu ne, Şahin mi?
Kartal.
Ağzında bir şey mi var onun? Sanki bir şey var onun ağzında.
Yok.
Yemek yiyor arkadaşlar sanırım.
Gagası biraz.
Gagası mı öyle?
Arkadaşlar yemek mi yiyor acaba?
Anne bir şey yok. Arkadaşlar burada bir sürü kartal var ama.
Arkadaşlar bunlar kartal değil bu arada. Gökdoğan. Miraç bunlar gökdoğanmış.
Bir şeyini yiyor. Ben kuşa benziyor ama.
Evet, kuşa benziyor ama normalde gökdoğan.
Kartala benziyor, kuşa benziyor. Çok şeye benziyor.
Ay arkadaşlar Gökdoğan ismi benziyor. Gökdoğan diye bir tane. Evet arkadaşlar burada da ördekler var. Ay çok kötü kokuyor. Arkadaşlar ördekler çok tatlı.
Hmm, ördekler.
Ördek. Ördek. Ördek, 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 bak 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 bak. Arkadaşlar duyuyor musun? Ben bak yaptım, o da bak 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 yaptı. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? İlle benziyor. İncir. Arkadaşlar bunun öz suyu kaç yaşından veya kaç yaşından büyüklere, kaç yaşından veya kaç yaşından büyüklere zarar, ölümcül tehlike yapıyor. Yazın onu. Arkadaşlar hemen kırktan büyük kişiler yapıyor. Oo.
Bak burada leylek var. Onlar leylek var.
Arkadaşlar bunlar leylek.
Bak gel burada büyük leylek var.
He? Evet baba gördüm onu. Oo.
Burada burada burada.
Dur.
Burada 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 işte.
Bu ne?
Burada bak.
Bakın.
Burada burada bak önümüzde.
Hmm.
Ay arkadaşlar çok tatlı. Güzel. Şimdi burada daha güzel. Aa, arkadaşlar dur. Dur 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 dur. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, abiler kuşları. Su kuşları.
Burada tabii.
Arkadaşlar burada mı var? İyi arkadaşlar hep yeşil yeşil. Baba bu yeşillikler nedir? Aa, arkadaşlar kuş mu ölmüş?
Hani? Hani?
Burada.
Ay evet.
Yazık. Ay anne babam nerede? Annem nerede? Baba. Buradan çıkıyor muyuz?
Evet.
Tamam.
Kapalı mı video?
Ha?
Kapalı mı video?
Ne?
Video kapalı mı?
Hayır. Hayır.
Kapatsana.
Yok kapamadım. Oo, arkadaşlar ne? Ay arkadaşlar gözüme çarptı ya. Uf. Arkadaşlar hep gözüme çarptı. Mert'im gel. Arkadaşlar her yer bambu dolu. Arkadaşlar ya pan... Bakın arkadaşlar bambu var da panda yok. Hiç uyumlu değil. Değil mi? Arkadaşlar yani bambu var da panda yok. Ne kadar uyumsuz. Arkadaşlar bakın buradaki bambular yanmış mı acaba? Kırılmış. Bakın arkadaşlar çok sağlam bir madde. Bu arkadaşlar bunu kırmak için yani bir saat falan bıçakla uğraşabilirsiniz. Yani elle kırdığınızı denediğinizi düşünsenize. Bir saat diyorum bıçakla. Elle herhalde beş altı saat falan sürer bunları kırmak. Taşlar da çok güzel. Arkadaşlar hiç gitmek istemiyorum ya. Arkadaşlar çok güzel buralar. Ne? Aa, şu ne? Şu ne? Bak bak.
Bence geyik boynuzu.
Aynen geyik boynuzu. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle zoom'u kapatalım. Arkadaşlar ben babama bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi develere gidiyoruz. Hadi develere geçelim. Develer arkadaşlar bilirsiniz belki yüzümüze çıkıyor. Oo. Nereden geçeceğiz biz buradan? Vallahi zor geçeriz. Acaba şuradan mı? Şurada ne var acaba? Burada ne var? Burada ne var?
Alaçatı'ya giderken
Anne develer burada. Gelin bakın develer.
Sıcaktan
Şu deveye bakar mısın? Kafası nerede bu? Ha, bak kafası burada.
Sormuşlar boynun neren eğri ki demiş. Nerem doğru ki? <laughs> Boynun eğri.
Develer çok güzel hayvanlar ama yüzüne geliyor.
Bilmiyorum, ben onu evden çıkarken su zannettim.
Tüh, tükürüyor.
Şimdi baktım kurumuyor ya, bir şeymiş.
Arkadaşlar çok güzel.
Yağlı bir şey var.
Arkadaşlar çok tatlı hayvanlar var. Çok minnoş da hayvanlar var.
Bak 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 tavus kuşuna bak. Onu özgür bırakmışlar, gezip duruyor.
Tavus kuşu. Arkadaşlar şuna bakın. Şuradaki tavus kuşu özgür kalmış. İstediği yere gidebiliyor. Vallahi ben de bu tavus gibi olsaydım. Baksanıza. Vallahi arkadaşlar yani bir zaman sonra ölürsün. Ee, ders yok. <laughs> Eziyet yok. Yok yani hiçbir şey yok. Yani boş boş eğleniyorsun. Eğlenceden başka bir şey yok hay- hayvanların hayatında. Ha, üstüme yaş oldu. Bakın arkadaşlar üstüme yaş oldu.
İki taraftan yerleri bana geldi.
Vay!
Ay Tula, ay Tula kendi ıslattın ayet.
Nereden?
Arkadaşlar
Nereden yayın?
ne kadar güzel. Arkadaşlar bu ne acaba? Şu fıskiyeler izin varsa ben de tutacağım.
Ben alayım mı? Ben götürürüm.
Durun arkadaşlar, yapraklarını kapatan bir tane bitki var. O muydu diye şey yaptım, ona benzedi çünkü.
Aldım.
Ama arkadaşlar dokun bir ona, dokun. Olabilir mi? Dokunalım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti çünkü.
Anne.
Güzel de kokuyor arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Çok güzel. O zaman sulu kanalına geri bırakacağım. Suluğa bak bakayım. Allah! Oy arkadaşlar benim üstüme su geldi ya oradan. Taşlar çekiyorum. Deve ga gamel. Gave demel. Ne diyor ya, anlayamadım. Arkadaşlar acaba biz buraya girmek için ne kadar para verdik yoksa para vermedik mi? yüzde seksen para verdik. Bak bu ne? Bakın. Arkadaşlar bakın bambunun kökü gelmiş. Burayı kırmış. Girmiş buraya. Vallahi helal olsun. Nasıl girdin sen oraya ya? Meş bambunun kökü girmişti taşın içine. Vallahi arkadaşlar İngiliz ne? Arkadaşlar Meş bambu kırmış.
Hayır, bambu neredeydi?
Ben de yerde bambu buldum.
Ya.
Yerlerde demek, demek ki bambu var.
Bak şurada bir tane büyük var.
Arkadaşlar demek ki buralarda bambu yetişiyor.
Dedim ki Tuğba'nın çocuklarıdır herhalde.
Şurada ne var peki? Aa bu ne?
Midilli mi?
Bu mu?
Aa,
Lama.
lama mı bunlar?
Evet, lama değil mi o? Lama.
Oh, hayır evet şimdi söylüyor. Bak ben Tuncay kutlayarım.
Arkadaşlar atlı, atlar.
De hocalı sakın belki de.
Çok seviyorum.
Bak onlar midilli.
Ee?
Bu da lama. Tükürüyor yani.
Lama.
Bu tükürüyor.
Ya arkadaşlar atlar çok asil hayvanlar.
Onlar midilli de on, onlar lama. Tükürüyorlar ya.
Arkadaşlar atlar o kadar çok asil hayvanlar ki çok seviyorum yani.
Ha. Tükürüyor mu peki?
Hı. Valla uzakta uzakta tuttuklarına göre.
Bak bak lamaya bak. Ha.
Hadi gel şuradan çıkalım.
Vallahi biz arkadaşlar
Hadi gel şuradan.
Bence evet ha.
<laughs> bizim arkadaşlar durun. Biz nereleri gezmedik? Mesela bakın arkadaşlar.
Geç kalacak.
Bunları, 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 ee, sonra şunları, şunu, şunları. Arkadaşlar kısaca arkadaşlar kısaca bayağı yeri gezmemişiz ya. yirmi sekiz ve yirmi altı numarayı keşke gelseydik. altı ve dört numarayı da keşke gels- gezseydik ya. Çok güzel. Vay. Arkadaşlar bakın burada ne var?
Ay açsa ne güzel olurdu.
Arkadaşlar kanatlarını açsana sen bir. Dokunsam ne yaparsın?
Yavaş kovalama kovalama.
Dokunsam.
Kaçmasın.
Dokunursam ne yapar?
Kaçar.
Dokunamazsın. Bir şey yapma orada.
Şeyde bir tane vardı.
Yapma.
Aç aç.
Sen bizim şuraya götürdüler böyle.
Açsana şeyi aç, kanatlarını aç.
Hayvanat bahçesi vardı. Ay yenge bir açmıştı kanatlarını. Rengarenk çok güzeldi o zaman. Bak bunun da büyük diğerleri sanki işte açsa yeter.
Bir saniye arkadaşlar bir şey deniyor. Bu atsam acaba arkadaşlar açar mı? Deneyelim mi?
Dünyanın en güzel hayvanı herhalde.
Deniyorum mu? Deniyorum ben. Hiç umurumda bile olmadı.
Hadi Ömür Miraç.
Nazar boncuğu gibi kanatlarına baksana.
Evet, nazar boncukları var.
Çok benziyor nazar boncuğuna.
Ama arkadaşlar bence nazar boncuğu günah ya. Sizce günah.
Oh mevzulara
Arkadaşlar çünkü nazar boncuğu nazardan koruyor. Sadece Allah nazar boncuğuyla nazarı koruyabilir. Nazar ve nazar. Nazar. Nazar değer ya size. Ee, nazar boncuğu onu engelliyor diyorlar. Günah. Ya Allah e, nazarı engeller ya da Allah nazarı yaratır.
Bir Hadi.
Tamam mı? Tamam arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz derken derken.
Aa çok tatlılar.